Güzel ülkemin güzel insanları, merhabalar. Ülkemizdeki e, ödeme dengesizliği için konuşmak istiyorum. Bakın, şu anda ülkemizde aç bir kişinin kendisini normal besleyebilmesi için, hayatına devam edebilmesi için açlık sınırı altı bin sekiz yüz otuz dokuz lira olarak açıklanmış. Ya Allah aşkına, böyle göz göre göre bir durum varken asgari ücret nasıl beş bin beş yüz lira olur? Bakın, ben bunu afaki söylemiyorum. İlk etapta, yani ismi neyse ne, ilk etapta asgari ücret beş yüz dolara ve akabinde de bin bin beş yüz dolar arasına gelmediği müddetçe, eşitlenmediği müddetçe hiç konuşmaya gerek yok enflasyonu şunu bunu falan. Eşitleyin gitsin, beş yüz dolar karşılığı Türk lirası, bitti. Çünkü her şey zaten enflasyonun kendisi de bundan yaratılıyor. Her şey zaten dövize endeksli. Eşitleyin gitsin. Neyse o. İşte o zaman, e, hiç konuşmaya gerek yok. Ya nasıl müsaade edersiniz ya? Nasıl insanları açlığa mahkum edersiniz? Bir turizmci şöyle diyor. Diyor ki ara eleman ihtiyacımız var. Bunu sanayici tarafından da söyleniyor. altı bin lira ile on beş bin lira arası bir ayda veriyoruz, eleman bulamıyoruz diyor. Allah aşkına kardeşim, sen bir kendin bir çalış bakalım ya. Bir ay boyunca git gel, tamam mı? Sabahın köründe kalk, akşam bilmem ne kadar. O trafikte bir git gel ve eline beş bin beş yüz lira, altı bin lira para verirsin. Bir sen yap bakalım. El, el alemin, e, turisti geliyor. bin ya, pound bozduruyor yirmi iki bin lira. bin euro bozduruyor on dokuz, on sekiz bin beş yüz lira. Burada geliyor senin halkın, senin insanın altı bin, beş bin beş yüz lira. Bir ay boyunca hizmet ediyor insanlara. O sıcağın altında, o ağır şartlarda. Bu nasıl bir anlayıştır ya? Siz buna nasıl, e, yani bulamıyoruz, edemiyoruz falan diyorsunuz? Olmaz, olmaz kardeşim. Sanayi sektöründe de öyle. Bu iş böyle olmaz. Bir mühendis çocuğu alıyorsunuz. altı bin liraya, altı bin beş yüz, yedi bin liraya çalıştırıyorsunuz. sekiz bin liraya çalıştırıyorsunuz. Ya bunu herkes söylüyor. Kiralar şöyle olmuş, gıdalar böyle olmuş, bilmem ne olmuş. Ondan sonra insanlar gelsin tersine beyin göçü oluyormuş da, zart oluyormuş da, zurt oluyormuş da. Kendi kendinizi kandırıyorsunuz ya. Ya nasıl insanı mahkum edersiniz? beş bin beş yüz liradan bahsediyoruz. Bir ay boyunca bu insan çalışacak. Bunun mantık neresinde? Ha? Sayın yetkililer, yetkili misiniz? Ya bunları biliyor musunuz, bilmemezlikten mi geliyorsunuz? Çalıştıranlar, işverenler biliyor musunuz, bilmemezlikten mi geliyorsunuz? Olmaz, olmaz. Bu insanca değil. Sanayicisi öyle hakeza, insanların hak ettiğini vermek durumundasınız. İşte o zaman verin bakalım hizmet sektöründe, turizmde çalışan bir insana aylık bugün ne, ne diyelim, ne, ne diyorum ben? bin dolar, bin euro. Verin bakalım on beş bin lira çalışacak birisini buluyor musunuz, bulmuyor musunuz? Siz euro karşılığında kazanmıyor musunuz?
Kazanıyorsunuz. Sanayici hakeza öyle. Ha, bu, tabii devletin bu yüzde kırk pa-, pa-, parasını, dövizini ba-, Türk lirasına çevirip bankaya da bulunduracaksın falan. Bunlara da kesinlikle karşıyım. Stokçuluk meselesine çok yanlış bir ifade. Gidin bugün bugün markete gidin. Market, e, bisküvisinden tutun da deterjanından tutun da istediği kadarını orada tutmuyor mu? A-, adam parasını ya-, yatırım yapıyor. İş adamı. Stokçuluk denilen bir şey olabilir mi ya? Stokçuluk nedir? Manipüle etmektir piyasayı. Bir şeyin artışını sağlamaktır. Bir şeyin artışını, e, olacağını bilmektir ve piyasayı manipüle etmek için bunu bilinçli yapmak. Ama adam iş adamı, sanayici, marketçi, ne bileyim işte, e, piyasada yapılan birçok iş kolunda hakeza ya adamın ihtiyacı var. Fiyatı, e, elinde parası varken alıyor malı, tutuyor. Çünkü onu değerlendirecek. Dolayısıyla bu son derece yanlış ifadeler. Bunlar artık çaresizliğin sözleri. Anlatabiliyor muyum? Siz gencecik insanları alıyorsunuz. Ya mesela al-, dört sene okumuş adam her dalda, öğretmeninden, mühendisinden, e, ne bileyim, e, doktorundan. Ya çok komik rakamlar. Ondan sonra bu insanlar niye gidiyorlar? Niye gözü dışarıda diyorlar ya? Ya artık haberleri izlemiyor musunuz siz? Ben <laughs> bunu söylüyorum. İnsanlar bırak ev kiralamayı, oda kiralıyorlar artık. Oda kiralamakta zorlanıyorlar. Hesap edin. altı bin lira düşünün, yedi bin lira, sekiz bin lira alan bir insanı. İ-, sadece İstanbul'da demiyoruz artık. Yani kira, ben kendim baktım. Yani dört bin, beş bin liranın altında kira yok. Kıytırık yerler o da. Bu insanlar nasıl geçinsinler ya? Siz bunları görmüyor musunuz? Siz başarısızsınız abi. Yönetenler başarısızsınız. Siz iş, iş insanları lütfen görmezlikten gelmeyin. Bu insanların lütfen hissiyatlarını anlayın. Sizin de birçok zorluğunuz var biliyorum. Enerji, e, darboğazı, enerji maliyetleri, doğalgaz maliyetleri, e, sermaye maliyetleri, her şey arttı. Ama insanı korumak zorundasınız. Çünkü o insan sonuçta, bakın sadece çalıştırma anlamında demiyorum. Aç insan her şeyi yapar. Lütfen devlet yetkilileri olarak da iş insanları olarak da bunları görmezlikten gelmeyin. Böyle saçma sapan paralar insanlara teklif etmeyin bir ay boyunca. Yani, a, gü-, haftada altı gün, yirmi dört gün boyunca sabah git akşam gel. E, normalde sekiz saat falan deniyor mu? Nerede? on saat, on iki saat çalıştırılıyor çalışanlar ve çalışmayın isterseniz. Sonra şutlanıyorsunuz yani.
Ondan da oluyorsun. İnsanlar bu korku içerisinde sesini de çıkaramıyorlar. Yanlış, yanlış. Açlık sınırının altı bin sekiz yüz lira olduğu yerde kesinlikle asgari ücretin beş bin beş yüz lira olması yanlış. Emekliler için hakeza öyle. Evet, C H P'nin söylediğine katılıyorum. En az emekli ücreti bir kere asgari ücret kadar olmalı. Ancak asgari ücrette en az asgari ücrette açıklanan asgari ücret kadar olmalı, e, açlık sınırı kadar olmalı. Ben bunu da geçiyorum. Diyorum ki bu kötü bir şey ülkemiz için. Dolardan, eurodan bahsetmek ama bu bir hayatın gerçeği. Yapacak bir şey yok. Eşitleyin gitsin. Yani dolar, euro vermekten bahsetmiyorum ama enflasyon falan filan hikaye beş yüz dolar iniş, başlangıçta beş yüz dolar karşılığı, asgari ücret sonra da kademe olarak yedi yüz, sekiz yüz, bin dolar. Bunu yapabiliyorsanız başarılısınız. Hiç umurumda değil. Kimin yönettiği hiç umurumda değil. Bakın söylüyorum. Düşüncesinin ne olduğu, nereye baktığı hiç önemli değil. Bu işleri başarı ve insanını mutlu eden insanları herkesi desteklerim. Destekliyorum. Şu ana kadar da öyle yaptım. Tamam mı? Benim için parti, şu bu falan filan önemli değil. Bunu her zaman vurguladım. Artık böyle Kanarya Sevenler Derneği gibi, e, futbol takımı tutar gibi particilikten, insan tutmaktan, kişi tutmaktan vazgeçmeliyiz. Vazgeçmelisiniz. Sizin için bu faydaları sağlayan, iyi geçimini sağlayan, çocuklarınızı iyi eğitim vermeyi sağlayan, geleceğinize güvenle bakmayı sağlayan, mutlu olmanızı sağlayan, iş imkanı veren, işin karşılığını veren, bunu sağlayan insanları seçmelisiniz ve yöneticileri seçmelisiniz. Başka türlü olmaz, olmaz. Bu lafı güzaf, hepsi yalan dolandan ibaret. Bunun haricinde söylenen her şey yalan dolandan ibaret yani. Erdal Karasu iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanı adayı. Sağlıcakla kalın.